Kontravolta istediğin dikkat et ağzına pislemeyeyim. Söyle kimi silkeyim de tilt edeyim. Ortalama elli milyon isteri zaten hep kelime bin ton gözüm haydi ölümüne gel bana bir iç ol dönüp ayrıl. Beni bilen bilir konteyn kötü tatlım ben ülkedeki en ünlü götüm haklısın apı Şahinur gibi içimi bayma. Çirkinim o da bir içim hala. Peki neden elli kişiyi savcıya verip açmıyormuş bana telif için dava? Sahibi herkes şahidi. Ölse de üç gün sonra yükselir İsa gibi.
Az sonra.
Evet arkadaşlar, e, gene bir talihsiz olaydan sonra karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte gene Mobile Legends oynamıştım az önce ama bir baktım ki ses yok. Ses olmayınca ben de üstüne kaydedeyim dedim. Bayağı bir güzel maçtı, sessiz olmasını istemedim. E, şimdi sizlerle birlikte o maçı izleyeceğiz arkadaşlar. Umarım e, ekran kaydı sıkıntısı falan ses gidiyordur şu anda. Hadi bakalım, devam edelim. Şöyle basalım, izleyelim. Bu arada e, e, Oynar Furkan kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. E, girişi yapmadım. İlk önce aksili söylüyorum, ondan sonra kanala giriş yapıyorum. Ki izleyiciler kaçsın benden. Neyse. <laughs> Neyse arkadaşlar, şimdi birazdan maç başlayacak ve ben de onun hakkında konuşacağım arkadaşlar. Maç biraz kolaydı açıkçası. Mia biraz fitledi. Ee, aslında başta biraz e, zorlandık. Öldüm hatta bir kez. Bir kez ama. Bir kez mi iki kez mi öldüm. Ee, evet, sanki oynuyormuş gibi. Evet arkadaşlar, umarım e, şey heh, tamam. İlk önce Raptor Palas'ın ikinci e, alt itemini aldım arkadaşlar. Zaten birazdan göreceksiniz. Heh. Bunu aldım, sonra heh, onu önerdim arkadaşlar. Sonra biraz internet sıkıntısı yaşadı, görüyorsunuz arkadaşlar. Eee Yani ondan sonra orman döndüm. Bir dakika arkadaşlar, kaydediyor mu? Aynen kaydediyor. Tamam, okey. Heh. Ee, maviden başladım. Bizim Change ortada biraz bayağı vahşet dağıttı. Karşıda Faramis vardı tabii ki. Faramis'e karşı üstünlük sağladım. Ben buraya çarpımı harcadım arkadaşlar. Zaten son dayanamadım artık, attım çarpımı. Ee, sonra Change'in şey aldığını gördüm. Ona, oraya gittim ama e, geri çekil attı. Aslında alıyordum tam da alamadım. Beceriksiz ormancıyım ben biraz. Geri çekil attı. Neyse, ben küçük ormanla devam ettim arkadaşlar. Layla da Şimdi birazdan göreceksiniz. Kırmızıyı da alacağım. Kırmızıda üç olamayacağım. Ee, sonra alta giderken Layla benim şeyi almaya çalışıyor. Yengeç var ya arkadaşlar, şurada mavide şu yeşil olan. Şurada görürsünüz zaten, okula göstereyim size. Heh. Onu görüyorsunuz arkadaşlar. Onu alacak birazdan. Ee, diye almaya çalıştı, anlamadım. Ee, çarpımı attım burada. Turtle'a girilmeyeceğini düşündüm. Ee, direktmen bak görüyorsunuz arkadaşlar, burada ben almasaydım dört olamayacaktım. Şöyle kulaklığı da yerleştirelim. Heh, tamam. Burada aslında gölgem yoktu. Ee, Layla ölmesin diye ulti attım. Ee, biraz boka sardı açıkçası olay. Ee, kötü bir şey oldu ama tabir şeyle. Burada tam şey alırken e, yandan Dairot e, kaplumbağa alıyordu. Kaplumbağayı gördüm. Kaplumbağayı görmesem gidiyordu az kalsın. Biliyorsunuz ki Dairot kaplumbağayı çok rahat bir şekilde alabiliyor. Ee, onu aldığını görünce zaten e, kışkırdı biraz galiba. Orada biraz salaklık yaptım. Onun öleceğini bile bile gittim. Daha ultim yoktu. Ee, neyse ki arkada Mia kalmış. Mia'yı öldürdüm. Ee, zar zor oradan zaten can çaldım arkadaşlar. Maçın başında görmüşsünüz zaten. Heh, gördüğünüz gibi e, can çalma itemiyle girdim. Adam öldürünce yüzde dört bilmem kaç can çalma alıyor ya. Başta zaten maçı başa sarıp alabilirsiniz. Ee, burada da ım, kaplumbağaya girmeye çalıştım. Çarpıma güvendim. Ama tabii ki pek e, iç açıcı olmadı. Çünkü Dairot köşeden göründüğü için ben de bıraktım. Allah'tan oradan görüş veriyorlardı. Ee, ben de e, rahatlıkla şeyi aldım. Ee, burada bir bakar mısınız diye şey attım. Ee, Allah'tan oradan change görüş verdi. Kaplumbağaya daha girmemişlerdi. Ben de bunu alıp hızlıca e, gittim arkadaşlar. Cesaret botları çıkıyorum burada. Karşıda fazla bir hasar yok. Bir Faramis var diye. Çıkmak istemedim. Burada attım gölgeyi, sonra direktman ultiyi yapıştırdım. Zaten Dairot kasılamayınca biraz düşük canlı olunca da olacaklar oluyor. Burada az kalsın ölüyordum. Sonra ne oldu? Sonra Faramis geldi. Ben gölgeye attım. Bak gördünüz mü? <laughs> Böyle bir şans yok. <laughs> Neyse, an gülünce biraz şeyler çıkıyor ama bir dakika. Heh. Sonra Yedi Deniz'in kılıcını çıktım arkadaşlar. Hasarım biraz artsın diye. Ee, burada onu Yuzong'un neden öyle bir şey yaptığını anlamadım ama Olacaklar oldu arkadaşlar. Layla ile change kesti ve ben de oraya gittim. Ee, çarpım da vardı ama çarpımı bir yere attım. Orman kesiyordum. Ee, şunu hızlıca bir keseyim dedim. Kesemedim herhalde değil mi? Yok, kestim. Sonra tam olamadı. Ne olduysa artık. Buradan hızlıca keseyim diye çarpı aşağıya atmadım. Oradan izin verdim. Aldılar şeyi. Tam ben de hatırlamıyorum. Çok unutkan bir insanım. Hızlıca keseyim diye maviye attım. Ondan sonra bir şeyler oldu. Ee, bizimkiler kesmeye girdi. Ben de girmeye gideyim dedim. Girme yani kaplumbağaya gideyim dedim. Ee, aslında orada bir e, kafa karışıklığı oldu. Mia'ya gitsem mi dedim ama şey olmadı. Zaten gördüğünüz gibi burada Yuzong'u hiç umursamadım. Bir ulti atıp alabileceğimi düşündüm. Yani aynen Eudora da köşeden desteklediği için kaplumbağayı kolaylıkla aldık. Burada ölmedim. Az kalsın ölüyordum ama. E, kaçtım. Sonra base mi attım? Yok. Atmadım herhalde. E, bitmesini bekliyordum. E, Yedi Deniz'in kılıcını. Koridor itmiyorlardı. Kaplumbağa burada yanlışlıkla koridor ittir diyecektim. Koridorlar itmemiz gerekiyordu. Yoksa maç uzardı ger- gerçekten arkadaşlar. Karşının pikleri oyun sonuna kalınca mahvediyor zaten. Mia ile Bruno oyun sonunda mahvediyordu arkadaşlar. Mahvederdi yani. Şey olur. Ben de burada yanlışlıkla bastım söyledim az önce ve şimdi şeye gittim. Ee, koridor ittirmeye gittim. Bizimkiler aşağıda bir tur sattı. Ee, ben e, koridor ittirdim burada. Sonra ortaya gittim. Burayı ittirdikten sonra orta koridora gittim arkadaşlar. Ee, burada Faramis geldi de Faramis'i kestim galiba. Yok. Kaçtım galiba burada çok e, birden üçü gözükünce. Evet, Yedi Deniz'in e, kılıcını da bitirdim. Ardından şey çıktım burada. E, neydi ya? Altın bir tane sopa vardı ya, ismini unuttum. Birazdan zaten görürsünüz arkadaşlar. Neyse ondan çıktım. Birazdan göreceksiniz. Aynen büyü direnci şeyi alınca galiba oydu. Neyse hafif biraz büyü direncine ihtiyacım vardı. Onu da almak istedim oradan. E, Dora da gelince zaten kolaylıkla kestik. Kilimi çaldı burada, biraz uyuz oldum ama e, Burada şey var mı diye baktım da yoktu. Dairot almıştı zaten. Onu orada ölürken görmem lazımdı ama kolaylıkla kestim burada. Yedinizin kılıcının pasifi gelmedi ama kolaylıkla kestik. Burada koridor ittirip e, orta koridoru aldık. Saldırı attım zaten kuleye. Herkes toplandı. E, Allah razı olsunlar. E, maçın başında dedim ki arkadaşlar videoya gireceğim. Lütfen bana yardımcı olur musunuz dedim. Allah razı olsun, arkadaşlar da yardım ettiler. Ee, çok teşekkür ederim onlara da burada beni izliyorlarsa eğer. Ee, burada Mia üstü açtı. Umursayan olmadı. Hilda benim buff'ıma gitti ama ne düşündü anlamadım. Ee, cidden ne düşündüğünü cidden anlamadım orada ama e, benim buff'ım mı alacaktı anlamadım. Alamazdı ki, ölürdü zaten. Neyse Eudora gitti Mia'ya. Mia'yı tek attı zaten. İkinci skill artı ultisiyle zaten mahvediyor arkadaşlar. Eudora'yı biliyorsunuz. Onunla ilgili de video çekeceğim. Orta koridor kalırsa tabi. Ee, burada kaplumbağaya girdim. Girdim ama Dairot geldi. Dairot gelince ben Dairot'u öldürmek için çarpı attım. Çarpı atınca da ne oldu? Burada yedi denizin kılıcın pasifi geldi. Tek attım zaten. Burada e, girdim, toplan attım. Kimse gelmedi. E, ben de devam ettim. Alırsın Furkan dedim. Biraz baitledim. E, şey çarpın gelir belki diye. Yuzong gelir diye biraz korkuyordum açıkçası. Üstüme ejderhasıyla bir atlar diye korkmadım değil. E, Dairot gelecek sanki diye biraz bekledim. üç dört saniye ama gene dağıldım arkadaşlar. Yani çarpsız biraz şey olmadı. Ee, burada karşı takımdaki Mia fitlediği için küfür ediyor Yuzong ama yani ne kadar fitlese küfür etmek bilmiyorum. Bazen o kadar sinir ediyorlar ki. Yani Midas'ın kılıcıymış bu arada arkadaşlar item. Görmüşsünüzdür. Bazı itemleri çok karıştırıyorum o yüzden. Ee, burada bana şey etti herhalde. Sen önce bot kesersin dedi. Belki olabilir, <laughs> bilmiyorum. <laughs> Bizim takım burada bayağı iyi kastığı için sıkıntı olmadı. Change bayağı iyiydi. Helal olsun kardeşime. İsmini tam görmedim ama oyun sonunda göreceğiz, göreceğiz zaten. Buradan ona selam olsun. Ee, bu arada araba seslerinden rahatsız ol, inşallah olmuyorsunuzdur. Burada rahatlıkla kestim. Change aldı ama sıkıntı değil zaten. Bayağı bir kill almıştı oyun sonunda. on iki iki on ikiye iki mi ne gidiyordu? yirmi, yirmi beş falan asistim vardı. Bilemiyorum artık da.
Burada e, ben çalayım dedim de çalamadım. Bizim Layla şey çıktı, hırsız, hırkız çıktı. Çok konuştum, nefes alamadım. Burada koridor ittiriyoruz. Koridor ittirmezsek e, oyunun bitmeyeceğini herkes biliyor zaten. Ne kadar kill alırsanız alın. Burada biraz mallık yaptım. Çıkmam gereken yerden çıkmadım iki saat. Burada beni Bruno'nun hayaleti kesti. Bir türlü bitmedi. Şu altındaki süre bitince bitiyordu galiba arkadaşlar. Aynen. Burada bir yeltendim almaya da alamadım. Daha önceden <laughs> çıkmam gerekiyordu ama çıkmadım. Biraz salaklık yaptım. Neyse. Ee, burada öldüm maalesef. Biraz sattık gibi oldu da. Change'i aldı, change'i aldılar. Ee, gördüğünüz satıyor Hilda ama yani e, ben kastım, change kastı. Layla da zaten kasıyor ister istemez. Burada sohbeti kıstım biraz küfrediyor diye. Ee, yine de küfür ettiğini gördünüz arkadaşlar. Şöyle gene geldi, Allah kahretmesin. Neyse. Ee, neyse arkadaşlar, burada kesebileceğimi düşündüm. Kesemedim. Ee, sonra dedim ki neyse koridor ittirmiş olduk dedim. Ee, birine aşağıya bakmalarını gerektiğini söyledim. Alta bakmazlarsa o kulemiz gidebilirdi ama alttan şeyin geldiğini görmedim. O yüzden e, sattım Mia'yı, yani sattım değil de Mia'yı almaya gittim. Zaten tek atıyorduk artık, oyun son kastırmış, kasmışız. Ee, burada bitmeyen savaşı da bitiriyorum. Yani çok muazzam bir espri yapmak istemiyorum. Hemen kaçarsınız yoksa. Neyse devam edelim. Burada dokuza dokuz iki on gittim. Bayağı iyi bir maçtı. Maalesef sesimi kapat, kapalı unutmuşum ve sessiz kayde-, kaydetmişim. O kadar konuştum biliyor musunuz arkadaşlar. Bu arada hala bir like atıp abone olmadıysanız ayıptır. Fazla bahsetmeyeceğim ama inşallah abone olursunuz ya. Bir like atın ama ayıptır. Neyse. Ee, bu arada yani tesadüf oldu ama manyak attı. Onu görünce biraz sinir oldum. Ee, neyse burada Bruno'ya biraz sinir olmuştum. Geçen sefer hayalet öldürmüştü. Burada bizim Layla otomatik alamadı. Sen gel bakayım dedim, bir öldüreyim dedim. O öldürdüm. Buradan kaçtım zaten. Kaçardım her halükarda. Hareket hızım vardı bayağı. Bruno'yu öldürünce hareket hızı geldi. Burada direktmen maçı bitirmeye oynadım. Ve zaten maçımızı bitirdik.
Change buradan selam olsun. Ellerine sağlık kardeşim. Çok iyi oynamadı, oynadığımı düşünmüyorum ama çok da kötü değilim galiba. Ee, ortalama bir takım gelirse bir şeyler yapabiliyorum. Ee, yardım edilirse de bir şey yapılacağını biliyorum. Burada dokuza dokuz e, e, altın aldık. Tabii ki de Change'in e, görüyorsunuz zaten, anlatmaya gerek yok. on ikiye iki idi. Ellerine sağlık kardeşim. Ee, izliyorsan selam olsun. Bütün takım arkadaşlarıma selam olsun. Ee, evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Ee, görüşmek üzere. Arkadaşlar Brawl Stars diyecektim. Arkadaşlar e, gene arkadaşlar dedim. Ayıp ayıp, bir dakika. Ee, Oynar Furkan kanalına e, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bugünlük bizden bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.